Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda etli biber dolması yapacağız hep birlikte. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Dolmalık biberlerimin içlerini güzelce temizledim. Baş parmağımı içine bastırarak ve şu altına bu şekilde bıçağımla çizikler attım. Sosunu daha iyi içine alabilmesi için. Böyle düzgün kapakları bu şekilde hazırladım. Domates yerine bazı yerlerine de bunlardan kullanacağım. Şöyle baş parmağımızı hafifçe bastırarak hem daha güzel pişmesi için hem de sosunu içine alabilmesi için. Evet, bütün biberlerimi bu şekilde hazırladım hepsini. İçlerini temizleyip altlarını hepsine çizik attım. Burada 1 kilo dolma biberim var. Şimdi içini hazırlamaya geçelim. 200 milimlik bardaklarla 1,5 su bardağı pirincimi yıkadım güzelce. 300 gram orta yağlı dana kıyma. Şöyle 3 adet domates. Küçük küçük doğradım. Şöyle 3 adet orta boy soğan. Küçük küçük doğradım. İsteyen robotta da çekebilir. Yarım demet maydanoz. Küçük küçük iyice kıydım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Bunu da ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası. 1 yemek kaşığı domates salçası. 3 diş sarımsak küçük küçük doğradım. Yarım çay kaşığı kimyon. 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. 1 çay kaşığı karabiber. Ve şöyle 1 çay bardağı su da ilave ediyorum. Hepsini güzelce yoğuracağım şimdi. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar şöyle güzel bir 2-3 dakika kadar yoğurun. İç harcımı güzelce yoğurdum ve hazırladım. Biberlerimi yavaş yavaş dolduracağım. Bu şekilde çok aşırı derecede doldurmuyoruz. İsterseniz bu şekilde kapatabilirsiniz. Şöyle. Hepsini bu şekilde dolduracağım şimdi. Bütün biberlerimi doldurdum. Bu şekilde. 1 yemek kaşığı domates salçası. Çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Etli biber dolmamızın sosunu bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle güzelce çırpıyorum. Salça tamamen dağılsın, sos haline gelsin.
Bu su bardağıyla 1,5 su bardağı kadar su ilave et. Kontrol edeceğiz pişmesini. Eğer suyumuz az gelirse tekrardan su ilave edebiliriz üzerine. Şimdi ocağıma alıyorum. İlk önce harlı bir ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte yaklaşık 40 dakika kadar yavaş yavaş pişecek. Etli biber dolmamız pişti arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.